Herkese merhaba. İster girişimci olun, ister kurumsal hayatta bir profesyonel, hiç fark etmez. Bugün hepimizin konuştuğu, dijital dünyada adımızı nasıl duyururuz, kariyerimizi nasıl bir sonraki seviyeye taşırız, işte bu soruların cevabını konuşacağız. Kişisel markalaşma.
Eminim bu soruyu siz de kendinize sormuşsunuzdur, değil mi? Yani bu kadar kalabalık, bu kadar gürültülü bir dijital dünyada benim sesim nasıl duyulacak, nasıl öne çıkacağım? İşte bu büyük bir soru. Ama merak etmeyin, cevabı var. Hem de çok net bir cevabı var.
İşte cevap bu. Güçlü bir kişisel marka. Ama durun, hemen aklınızda böyle süslü logolar, profesyonel fotoğraflar falan gelmesin. Hayır, onlardan çok daha fazlası. Kişisel marka dediğimiz şey sizin görünmez imzanız gibi. Sizin kim olduğunuzu, neye inandığınızı, insanlara ne kattığınızı anlatan o özgün kimlik.
Peki, tamam, güzel de nasıl yapacağım diye düşünmeye başlamadan önce bir duralım. Önce sormamız gereken daha temel bir soru var. Neden? Yani neden bu kişisel marka meselesi bu kadar önemli hale geldi? Neden herkes bundan bahsediyor?
Biliyor musunuz, bundan birkaç yıl önce kişisel marka dediğimiz şey lüks sayılırdı. Hani olsa fena olmaz dediğimiz türden. Ama artık devir değişti. O olsa iyi olur dediğimiz şey artık bir kariyer zorunluluğu. Resmen olmazsa olmaz listesinde. Şöyle düşünün, siz daha bir toplantı odasına girmeden isminiz Google'da aranıyor. İşte o arama sonuçları var ya, o sizin dijital kartvizitiniz, sizin kimliğiniz.
Tamam, neden kısmı artık netleşti sanırım. O zaman şimdi işin en heyecanlı, en pratik kısmına geçebiliriz. Hadi gelin kendi yol haritamızı çizelim. Markamızın temelini, o sağlam zemini nasıl atacağız? Hep birlikte bakalım.
Aslında bakarsanız yol haritamız 4 basit adımdan oluşuyor. Karmaşık bir şey yok. 1. Konumlandırma. Yani ben kimim, neyi temsil ediyorum? 2. Platform seçimi. Sesimi nerede duyuracağım? 3. İçerik stratejisi. Tamam da ne anlatacağım? Ve 4. Belki de en önemlisi tutarlılık. Yani tüm bunları düzenli ve güvenilir bir şekilde nasıl yapacağım?
Platform seçimi gerçekten de çok kritik. Her yerin kendine göre bir adabı, bir dili var, değil mi? Mesela LinkedIn daha çok profesyonel kimliğinizin, uzmanlığınızın sahnesi. Orada makalelerle, kariyer analizleriyle konuşursunuz. Instagram ise o tamamen görsel bir dünya. Hikayelerle, estetik görsellerle insanlarla bağ kurduğunuz yer. YouTube'a gelince orası derinlemesine bilgi paylaştığınız, bir nevi kendi dersliğinizi kurduğunuz bir platform. Yani kendinize sormanız gereken soru şu: benim hikayem, benim mesajım en iyi hangi sahnede parlar?
Harika. Stratejimiz cepte, platformumuzu da seçtik. Peki şimdi ne olacak? Sırada sadece o platformda bir profil açıp beklemek yok tabii ki. Asıl hedef seçtiğimiz o alanda bir otorite haline gelmek. Yani güvenilir, akla ilk gelen isim olmak.
Peki bu otorite olmak tam olarak ne anlama geliyor? Sadece bir konuda çok bilgili olmak yeterli mi?
Pek sayılmaz. Otorite olmak, sizin alanınızla ilgili bir konu geçtiğinde insanların aklına gelen ilk isim olmanız demek. Hani dur ya, bu konuyu bir de ona sormak lazım dedikleri kişi var ya, işte o olmak demek. Yani insanların sizin bilginize, sizin görüşünüze gerçekten güvendiği noktaya gelmek.
Peki bunu nasıl yapacağız? Aslında formül çok basit. Mesele tek taraflı yayın yapmak değil, karşılıklı bir diyalog kurmak. Yani gerçekten işe yarayacak, değerli içerikler paylaşın. Sektörünüzdeki tartışmalara, sohbetlere dahil olun, fikir belirtin. Çevrenizi, profesyonel ağınızı bilinçli bir şekilde genişletin. Ve hepsinden önemlisi, sizi dinleyen insanlarla etkileşime geçin, onlarla gerçek bir bağ kurun. Unutmayın, bu iş megafonla kalabalığa bağırmak gibi değil, bir masanın etrafına toplanıp sohbet etmek gibi.
Ve şimdi geldik herkesin aklındaki o meşhur soruya. İyi güzel de bana ne faydası olacak? Bu kadar emek, bu kadar strateji, bunun somut karşılığı ne? Yani bu markayı nasıl paraya çevireceğiz? Bakın, markayı paraya çevirmek deyince aklınıza sadece bir şeyler satmak gelmesin. Asıl olay o değil. Asıl kazanç sizin aramadığınız ama sizi bulan fırsatlarda saklı. Güçlü bir marka bir mıknatıs gibidir. Hayalinizdeki iş tekliflerini, projenize ortak olmak isteyenleri, danışmanlık isteyenleri size çeker. Yani aslında pasif bir gelir kapısı gibi çalışır ve sürekli yeni fırsatlar yaratır. İnanın bana, bu kariyerinize yapabileceğiniz en iyi yatırım.
Peki, etrafımıza baktığımızda gördüğümüz o başarılı kişisel markalar, onları diğerlerinden ayıran sır ne? Tüm bu adımları uyguluyorlar, evet. Ama onları gerçekten parlatan şey ne? Gelin şimdi bu işin püf noktalarına, başarılı markaların sırlarına bakalım.
Bakın şu söze, en güçlü markalar bir gecede inşa edilmez. Binlerce tutarlı, küçük çabanın üzerinde yükselirler. Bu, başta konuştuğumuz o tutarlılık meselesini ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Bir gecede mucize beklemek yok. Her gün atılan o küçük ama kararlı adımlar var ya, işte onlar birleşip zamanla o devasa markayı inşa ediyor. Anahtar kelimeler sabır ve süreklilik.
Ve işte bir diğer altın kural. Herkese her şey olamazsınız. Kendi nişinizi bulun ve ona tamamen sahip çıkın. Bu çok önemli. Her konudan biraz biraz bahsetmek yerine bir alanda derinleşin. O konunun uzmanı olun. Unutmayın, herkesi memnun etmeye çalışırsanız aslında hiç kimseyi tam olarak memnun edemezsiniz. Bu markanızı sulandırmaktan başka bir işe yaramaz. O yüzden odaklanın. Kendi alanınızı belirleyin ve o alanın yıldızı olun.
Şimdi tüm bu anlattıklarımızdan sonra sözü tekrar size getirmek istiyorum. Bir an için düşünün. Sizin kişisel markanız hangi hikayeyi anlatacak? İnsanlar sizin adınızı duyduğunda akıllarına neyin gelmesini istersiniz? Sizi neyin tanımlamasını istersiniz?
Ve geldik en ama en önemli soruya. Çünkü bilgi eyleme geçmediği sürece bir hiçtir. Peki,
Tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizin markanız için hemen bugün atacağınız o ilk küçücük adım ne olacak? Bakın, mükemmel bir adım olmak zorunda değil. Sadece bir başlangıç. O ilk adımı atmak yeterli. Bu sorunun cevabı da sadece siz.